Allah. Ya Rabbi. Lan burayı indirdiler. Ondan sonra durdular. Kamyonlar falan da yok. Yağmur yağdı. Bilmem ne oldu. Acaba kurumasını mı bekliyorlar dedim dün babama. Bırakıp gittiler mi diyor. Ne yaptılar diyor. Yoksa kamyonlar falan bekliyordu burada. Eski videolarda illa görünmüştür. Şuradan gelirken falan geri gelirken viraj görünmüyordu burada. Bayağı tepeydi bura. Yani şeftali ekecekmiş diyenler var. Buraya şeftali ekeceklermiş. Ya zaten bizim köyün adamından başka herkes bahçe yapar buraya yani. Bizim köy anca işte buğday, ayçiçek, mısır, bu karpuz olursa. Adamlar dışarıdan alıp alıp gelip böyle ekiyorlar işte. Yapıyorlar yani. Bizimkiler babadan görme, dededen görme. Döndür traktörler tarlanın üstünde. Allah. Akşam geri geleceğim inşallah. Buğdayı yükleyip geri garaja boşaltacağız. Kurusun diye serdik. İşte. Allah. Ya Rabbi. Kamyon çıkmadan yetiştik. Yani toza kalmamak için. Şuna bak, duman her yere kaplamış ya. Allah'ım ya Rabbim. Öf, ne yapıyorsanız artık. Bu Sumitomo. Ben onu Sumimoto diye okuyordum önce. Küçükken de neydi o Ankara'nın Etimesgut'u Etik Mesut diye okuyordum. Artık nasıl gördüysem yani bir kere gözüme çarpmış. Tam okuyamadan böyle tahmin mi ediyordum, ne yapıyordum bilmem. Etik Mesut. Zaten viraja denk geliyorum. İsa Bey. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama ben söylersem illa bana denk gelebilir o yolda. Salbaş çıktıktan sonra söyleyeceğim inşallah. Selamünaleyküm. Allah rahmet eylesin. Kim lan o? Vallahi tanımadım, görmedim de dikkat etmedim. Ya Allah.
Evet, bir iş çıkışı daha. Gidiyoruz bayım. Yine köye gideceğim. Normalde eve geçecektim bugün de. Cuma gün buğday serdik. Buğdaylar daha nemliyken biçildi bu sene. Yağmur bol oldu yani malum. O da römorkun içinde duruyordu. Babam serelim dedi. Onu serdik. Şimdi bugün de toplayacağız. Yani kurumuştur inşallah. Yoksa direkt eve gidecektim bugün de. Bakalım köye gideceğiz. Onu toplayacağız. Benim bugün salona gitmem lazım. En son geçen hafta salı gün mü gittim? Hiç gitmemekten iyidir yani, gideceğim salona. Bugün sırt günü. Bakalım. Kırmızı yanıyor. Geçmeye gerek yok. Amma da rüzgar var ha. Sabah kaydı açtım, kamera kapanmış 10 dakika sonra. Zaten yaklaşık yani 10'ar dakikalık periyotlar halinde çekiyor. 3.96 GB'miş de o çekiyor parçalar halinde. Ona doldurduğu zaman kapatıyor bazen. Saçmalıyor böyle. Niye öyle yapıyor hala çözemedim bu kamerayı yani. Bu sabah biraz enerjikim, biraz konuşayım dedim. Konuştum konuştum. Bir geldim iş yerine baktım. Yavrum bir parça çekmiş sonra kapanmış kamera. Dayı ne yapıyorsunuz ya? Ne kara duman attın ya. Manyak herif. Arkadaki adamı da böyle yardırıyordur arkasındaki. Baba direkt geçti. Şuna bak. Geçmiyor sağ şeride ya. Sanki tapulamış sol şeridi. Zimmetli mi oğlum o sana? Allah ya Rabbi. Anamcağız ne yemek pişirdi acaba ya? Gerçi şimdi çok yememem lazım. Yoksa o buğdayı yüklerken midem ağzıma gelir. Yavaş yavaş yiyeceğim böyle. Tanıdın mı lan? Az daha baksaydın. Evet sür bakayım Insignia'cığım. Güneş vizörünü indirek de. <laughs> Sakin sürenler de bugün. Bir haftadır köye gidip geliyordum. Ablam geldiydi. Onda da güya ablam geldi köye. Bir gün düğün varmış dedi salı gün. Ona geldik. Çarşamba gün bir yere gittik. Ondan sonra perşembe günü ablam kayınbabası gelin yaylasına gitti. Babam oraya gideceğim diye söz vermiş. Hazır sen gelmişken gidek demiş. Oraya gitti. Eline sağlık yani. Güya ablam geldi diye köye gidip geldim ben. Ya Rabbim ya. Neyse şu benzin az ucuzlarsa inşallah giderim bu taban. Kilis'e de gideceğim. Abim gelin oraya. Vay be, geçen sene bu zamanlar, bugün kaç? 4 Temmuz aynen. Yani 7 Temmuz'a mı çıktıydım yola? Yok yine bu zamanlarda herhalde. Ankara ablamgile gittiydim. Hafta sonunu Ankara'da geçirip oradan Düzce'ye gittiydim. Vay be. Bir sene geçmiş üstünden. Evet. Herhalde gelen giden yok.
Sıralanmış yani millet arkaya. İşte bu yolda böyle bir tane önüne böyle gidemeyen, mecburiyetten dolayı gidemeyen, arabası çekmeyen ya da kamyon, tır, bilmem her neyse gidemeyen bir şey geldiği zaman böyle tıkanıyor işte yolda. Çok az böyle geçecek yerler. Ama rüzgar var gerçekten ya. Adamın terasa bak ya. Yavrum. Kardeş siz ne yapıyorsunuz harbiden burada ya? Hala burası şey mi lan? İnşaat hali mi? Babam ekmek almıştır herhalde. Salbaş'taydım. Bugün annemi Adana'ya getirecektim. Vallahi. Yarabbim. Burayı da mı düzelttiniz? Ne yapacaksınız buraya? Hadi bakayım. Adamlar yapıyor abi. Yani eşşoğlu eşek diyeceksin yani. Niye adamın önüne kırıyorsun? Passatsın diye bu Skoda diye ne oldun yani? Ha? Sonra bizi yavaşlatıyorsun. <laughs> Benim Antepli arkadaşım vardı. O Passat alanlara Passat'a gıcık kapıyordu. Alanlara mı gıcık kapıyor artık? Passat'tan mı gıcık kapıyor bilmiyorum. Adam diyor hemen zengin oluyor diyor. Diyor Passat alıyor abi diyor. Hemen gidiyor Passat alıyor diyor. <laughs> Ama söyleyişi görüyorum var ya efsane böyle. Bizim baba buralardan. Yapmayın şunu ya. Bir motorcuyu yavaşlatmanın en kolay yolu yola su dökmek. Camını silmeyi de unuttum.
Ne?
Camını silmeyi de unuttum diyorum. Neyse çok da kirli değilmiş. Haydi Allah'a ısmarladık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ne oldu kız? Bir yerden firar etmişe benziyor aynı. İki gündür bu salak kamera kapanıp duruyor. Dün yolda gelirken baktım çekim devam ediyorum diye. Işığı yanıyor gibiydi ama köye geldim baktım yine kapanmış. Neyse bir Salbaş'ın oraya doğru yine kontrol ederim. Abi çok uykum var bugün yani. Dün yorulmuşum. Ya arkadaş iki gündür ne güzel konuşasım vardı. Konuştuydum, boşa çekmişim. Kamera kapanmış. Bugün de hiç aksiri konuşasım yok. Yani acayip yorgunum ya. Cuma gün serdiğimiz buğdayları dün yükledik. Römorka. Kaynım vardı sağ olsun yardım etti. İndirirken de o camiye gitti. İmam tabi o yatsıya yetişmek için.
Dedim sen git. Zaten oraya sığacak bir yer değil. Toz her taraf. Kapalı garaj içine koyuyoruz. Bir tane maske istedim. <laughs> Bu duman ne diyor? Şeyi dökerken, römorku kaldırdık oraya dökerken bu duman ne diyor? Dedim toz. Buğdayın tozu. Sen dedim git. O gitti işte, onu boşalttım falan filan derken saat 10.30 oldu. Ondan sonra banyo yapmam falan. Dün de köyde kaldık. Normalde Adana'ya gidecektim. Salona gidecektim de. İşte. Ha, erken bitse o anki şeyle giderdim ama. Ama şu an çok yorgunum yani. Acayip yorulmuşum nasıl olduysa. Helezona sürekli ekliyorum buğdayı. Boş çalışmasın diye. Durmadan kürek çaba işinde falan. Allah. Ya Rabbi. Sen de bana yetiştirdin. Yani boş hayallere kapılma Renault'cum. Ben gelirken basma, ben yanına geçeceği zaman gaza yüklen. Abi, boş hayallere kapılmayın ya. Yani sen 1.4 atmosferik bir arabasın yani. Çekiyor mu lan? Dur bir dakika, ben orada kontrol edeceğim yine. Bir ileride kontrol ederiz. Çok baktım dayıcım. Çekiyor mu yavrum? Peki. Oğlum çocuk sana bakmak için durmadım lan ben. Ya arkadaş kasın içine girdi, kasın içinden de gözüme girdi. Hangi delikten girebiliyorsunuz merak ediyorum yani. Şempiliç. Şempiliç ne alır ki buradan? Ya da ne getirir buraya? Bu yolun üstünde. Kamyon dayı uyumuyorsun değil mi? Kayıtta. Hafıza kart içindeyken direkt bilgisayara bağlayınca, dosyaları kendisinden kopyalayınca bu kapanma sorununu yaşıyor. Yani benim fark ettiğim şu ana kadar. Ama hafıza kartını çıkar, SD kart adaptörüyle kat, kendisini kapalı olarak şarj et, yapmıyor. Uzun süre açık kalınca sıkıntı mı yaşıyor, ne yapıyor kendi kendi içinde, ya tribe mi giriyor anlamadım bu kamerayı. Öyle yapacaksa koymayın kardeşim yani, koymayın ya. Çıkarır SD kart adaptörüyle atarız biz yani. İlla sizin bu USB'de atmamıza gerek yok. Kamera tribe girecekse, küsüyorsa kamera bunlara, alınıyorsa böyle şeylere. Allah yarabbim. İnsan mı lan o içindekiler? Vallahi adam var şimdi. Dedi bize insan. Oğlum yürüyün bak. Lan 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 lan. Manyak herif ne yapıyor dedim ben de ya. Ya şu arka tasarımını niye bu kadar kötü yapıyorsunuz arabaları Mercedes ya? Ya hiç güzel değil abi ya. Cidden söylüyorum hiç güzel değil yani.